Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 2007 model 1000 RR'a şöyle bir genel bakış yapacağız. Kerem hoş geldin abicim.
Hoş buldum.
Şimdi Kerem şöyle bir teknik özellikleri vereyim. Sonra seninle şöyle güzel bir konuşmalar yapacağız. <laughs> Çünkü Kerem'in başına bu motorla ilgili bayağı bir şey geldi arkadaşlar. Allah'tan biz çözdük. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar 2007 model 4 silindir 1000 cc bir motor bloğumuz var. 181 beygir güç üretiyor bu motor bloğu. Başka bir şey yok teknik olarak. Yani ABS'dir, elektroniktir vesaire bir şey yok. Düz bir motor arkadaşlar bu. Şimdi şöyle bir göstergemiz var. Tabii bugünün koşullarında biraz şey kalıyor. Yani ilkel kalıyor ister istemez. Eski model makine. Granajları full yeni takıldı arkadaşlar. Tabii Çin malı granaj. Çünkü bunun orijinal granajları bayağı pahalı. Yani şöyle söyleyeyim, 100 bin liraya yaklaşan bir fiyatı var. Orijinal granajın. Bunlar Isparta işi. Isparta bir tane şampiyon motor var, o satıyor. Yan sanayi granajlar. Çok da sağlam değil. Çünkü görüyorsun burada takılıp şey yaparken bunun tırnakları kırılıyor. İşte çıkıyor. Böyle biraz çok ince yapmışlar. Ben beğenmedim. Ki sana da gösterdim. Peynir gibi. Yani atık malzemeden yapılmış aslında şeyler de şekli güzel ama çok sağlam değil. Şimdi şöyle bir makinemizi çalıştıralım istiyorsan. Şimdi şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Makinesini yeni yaptık. Şimdi rodajda 2000'e yaklaşıyorsun değil mi? Yani 2000 kilometreye geliyor ki rodaj şeylerimize uyuyor, uyarılarımıza uyuyor Kerem. Makine şu an ateş ediyor. Bir de biz ne yaptık buna? 2015, 2016 modelin piston ve sekman takımı taktık arkadaşlar. Çünkü bu 2007 serilerinde biliyorsunuz kronik bir yağ yakma sorunu var. O da sekmanların biraz ince olmasından. Bir de şunu söyleyeyim, hani servis manuelinde kocaman yazıyla yazmış. Bunun yağı arkadaşlar yivlenmeden ölçülür. Hani yivlenmeden derken yağ tapasını böyle sokup şey yapmayacak. Yani direkt sokacaksın, çıkaracaksın. 300 gram, 200 gram bile yağ eksikliği bu motorda yağ yakmaya neden olur. Ve çoğu aslında bu motoru aslında tamirciler bozdu. Anlatmıyor ki adam bak servis manuelinde kocaman yazılı yazmış. Bak sakın yivlemeden bakın. Yani yağ tapasını şimdi anlamayan arkadaşlar çıkar, onu gösterelim. Şu yağ tapası var arkadaşlar. Bunu böyle şimdi yağını değiştiriyor adam. Sonra bunu böyle yivliyor. Yani iyice normal kapatıyor. Sonra bir daha açıp öyle bakıyor. Öyle değil. Alacaksın bu X-Max'ler gibi. Sokacaksın, çıkaracaksın, öyle bakacaksın. Sonra yivleyeceksiniz. Tamam mı? 300 gram bile yağ eksikliği çok ciddi sıkıntılar yaratıyor. Bir de şu ince sekman yüzünden yağ yakıyordu. Biz buna ne yaptık? Yeni model daha kalın sekmanlı olan piston ve sekman takımını taktık. Ve motorun şu an bence 181 beygirden de daha fazla. Yani beygirden ciddi olarak arttı.
Sesi de
Şöyle güzel de bir egzozumuz var. Smoke. Şimdi bir çalıştıralım boşta motor.
Bir kez gaz verelim. Canavar gibi çalışıyor. Şimdi bir de bir uyarıda bulunayım. Bu motor mesela böyle ilk çalıştı olduğu yerde gaz vermeyin arkadaşlar. Bujileri patlatıyorsunuz, tamam mı? Hani sakın yani onu yapma. Bırak böyle çalışsın motor, yürü git ondan sonra. Çalıştıktan sonra yürüyeceksin gideceksin, tamam mı? Olduğu yerde hın hın böyle gaz verdi mi 4 tane bujinin kaç para olduğunu sen biliyorsun. Şimdi <laughs> bu motoru ilk bize aslında Kerem bize bir ekspertize getirdi, tamam mı? Tabii bu motor o zaman bu şekilde değildi arkadaşlar. Yani biraz harap haldeydi. Hatta bak bugün de şu kapakları falan biz böyle yandan boyadık. Şimdi getirdi. Ben o zaman dedim ki satıcı da pek güvenilir bir kişiye benzemiyordu. Biliyorsun. Şimdi biz baktık o zaman kusurlarını söyledik. Dedik bak anlık güzel çalışıyor ama işte bunu bilmem nerede bilmem ne usta yapmış falan vesaire. Şimdi genelde arkadaşlar ki o zaman da hani bu 5-6 ay öncesinden bahsediyorum. O zaman çok büyük bir bütçeyle alınmıyordu bu motosikletler. Genelde çok fazla para harcamadan işte taşlamadır, maşlamadır o tarz şeylerle topluyorlar motoru. Dedim bak Kerem bu motoru dedim yani bu İzmir'de merkez toplayamaz. Bak dedim başına iş alırsın alma dedim bak motoru. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Alma dedim. Ondan sonra Kerem motorun büyüsüne kaptırdı tabii kendini. Binlik makine.
O anlık güzel çalışıyor.
O anlık güzel çalışıyor. Anlık böyle çalışıyordu o zaman o makine.
Aynen.
Ki sende de RS200 vardı, tamam mı?
Aynen o şekilde.
Ki yeni model.
RS200'den var.
Ondan sonra onu takas yapacaklardı. Abi dedi ben alacağım motoru alacağım alacağım. Aldı. Ve motoru aldıktan arkadaşlar bir hafta 10 gün sonra motor kilitledi.
Motor.
Tamam mı? Ondan sonra tabii Kerem bu sırada aldığı insanların işi de çözemedi. Değil mi? İşte ben neyken bir şey yoktu. Bilmem neydi. Yok işte ya yanlış koymuşsunuz falan filan gibi böyle saçma sapan şeylerle başından savdılar.
Ustasına dağıttım. Yağı değişti.
Ve Kerem de bize getirdi tekrar motoru. Biz tekrar motoru A'dan Z'ye arkadaşlar yaptık. Ve Kerem tabii lastikler, balatalar, işte onlar bunlar filan. Yani toplamda bir 100 bin liraya yakın para harcadın değil mi abicim?
Aynen. Tam 100 bin lira tam.
Tam 100 bin liraya yakın para harcadın. Yalnız şimdi işin komik tarafına geleyim ki ben sana o zaman da söylemiştim. Tabii Kerem o zaman çok üzüldü. Bir de düşün RS200'ü veriyor, model bir motosiklet veriyor ve aldığı motoru kilitliyor bir süre sonra. Kerem dedim bak hiç üzülme. Şu an öyle bir piyasadayız ki sen dedim bak bu motoru dedim masrafını yapacaksın. Üstüne dedim kâr edeceksin.
Ve o aynen öyle.
Hatırlıyorsun değil mi? Ve gerçekten şu an üstüne kâr etti. Şu an yani nereden baksan gene bir 70-80 bin lira kârım var. Piyasaya bakıyoruz çünkü 350 bin liradan aşağı böyle bir de makinesi böyle bilindik sıfır aynen.
Bir de sıfır rodajlı yapıyoruz.
Lastikler sıfır, balataları sıfır, her şey sıfır takıldı arkadaşlar. Böyle bir motosiklet. Şimdi peki Kerem, Sen arkadaşlara tavsiye eder misin 1000 RR'a?
Vallahi tavsiye ederim. Gerçekten herkesin denemesi gereken bir duygu. Ama eski model alınacaksa kesinlikle yanda bir miktar bir para olması gerekiyor.
<laughs> Yani bir 100 bin lira kadar.
Yoksa bir 100 bin lira kadar olması lazım. Yoksa cesaret edilecek bir şey değil bu vallahi.
<laughs> Şimdi, aynen.
İncir ağacı diker yani.
Evet. Yani şimdi abi ne biliyor musun? Piyasadaki makinelerin zaten ben sana söylüyorum yani 100 tanesinden 90 tanesi ekmeğini yemiş aslında. Şimdi bu forma getirmek için de ciddi paralar harcıyorsun.
Patladı patlayacak.
Ciddi emekler veriliyor. Ha, bu saatten sonra seni bu motor çok fazla üzmez. Sen zaten çok hard da kullanan bir adam da değilsin. Motorla güzel yani işte tabii şimdi bu motorda şu an sıfır zaten milyonun üzerinde biliyorsun. 1000 R'lar. Tabii şimdi teknolojiye kıyaslarımız ama hani sistem aşağı yukarı aynı. Benim size tavsiyem hani böyle eski model bir makine alacağınıza her zaman bakın söylüyorum size hani demir artık tamir devri değil bence. Hani biraz kendimizi de update güncellememiz gerekiyor. Abi model bir makine. Yani ben açık konuşuyorum. Bak az önce sana söyledim. Ben mesela kendim bireysel olarak düşünüyorum. Ben şimdi bu tarz bir makine alacağıma ben giderim mesela şöyle bir tane yeni kasa R25 alırım abi. Anladın mı? ABS'li binerim.
Aynen öyle.
Ha böyle bir makine mi alacağım? Abi veririm 500 bin lira, 600 bin lira. Model böyle 2015-2016 model. Daha böyle makinesi ellenmemiş, açılmamış, düşük kilometrede.
Evet.
Çok böyle feleğin çemberinden geçmiş bir motor bulurum. O zaman alırım. Anlatabildim mi? Arada kalmam. Bunlar ara sıcak. Ha sen şimdi toparladın. Ki öyle bir, evet devir değişti.
Devir değişti.
Öyle bir döneme denk geldin ki kâr da ettin. Hani dediğim gibi piyasa çünkü sürekli yükseliyor. Yani motoru tam formuna ulaştırdın. Ama hani bu da bundan sonraki bence alışverişlerinde ki arkadaşlarımıza uyarıda bulunalım. Ya bunu alacağına git abi bak. Mesela bak aldı arkadaşımız değil mi? Sana hayırlısı olsun abicim. Tertemiz ABS'li. Yani şöyle bir motor al değil mi? Yeni model. Yeni teknoloji, her şey yeni, ekranlar yeni, şeyler yeni. Tamam düşük cc, şimdi binlikte şimdi bazı geri zekalı arkadaşlar hemen şey yapar. R25'te 1000 RR mi? Tabii ki değil. Tamam mı? Biz onu anlatmaya çalışmıyoruz. Hani umarım anlatmak istediğimi anlamıştır bazı arkadaşlar. Ha, varsa param bunun modelini alacaksın abi, şeyini alacaksın. Ya da dediğin gibi koyacaksın kenara bir 100 bin lira, geleceğim bize yapacağız. Anlatabildim mi? O zaman bineceksin. Yani olay budur. Ama makine gene dediğim gibi genel forma ulaştırdık.
Şu an çok ateş ediyor şu an.
Şu an güzel duruyor ya. Hani şu an ateş ediyor harbiden. Çok güzel duruyor.
Aynen. Çok emek var.
Zincir dişimiz falan da hep yeni. Her şeyini yeniledik arkadaşlar. Ne varsa lastik, balata, zincir dişli. Hatta dün işte Kerem şeyde abi arka amortisör biraz şeyde onu da kontrol ettik. Dedik yani Kerem şimdi masraf çıkar mı? Bu şu anda dedik yani şey yapar. Bunu biliyorsun shifter'a takmıştık. Yani en güzel şekilde getirmeye çalıştık. Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalıştık. Kerem de rodaj şeyinde uyuyor. Bugün de geldi işte 1000 kilometre bakımına geldi rodajdaki. Ama tabii mesela işte aslında ben anlıyorum seni abicim de. Şimdi cezbeden de ne?
Şu, şu, şu.
<laughs> Şimdi abi sese bakar mısın ya?
Hadi verelim, bir şey olmaz bu sefer. Baksana abi. İşte <laughs> bir an yapmak yanarsa gibi harbiden anlıyor başlıyorsun. Ses efsane ya. Yani gerçekten ses efsane. Tavsiye eder miyiz? İşte dediğin gibi çok düzgün bir makine olması lazım. Makineyi kimin yaptığını bilmeniz lazım. Makinede nasıl işlemler yapılmış bilmeniz lazım. Yani bu ayrıntılar çok önemli arkadaşlar. Millet idareten motor topluyor. Ondan sonra alıyorsunuz. Belli bir kilometre sonra patlıyorsunuz. Haydi ondan sonra bir de bundan anlayan bir ustanız yoksa, bir şeyiniz yoksa ayvayı yediniz zaten. Yapamaz bu motoru çünkü herkes.
Yapamaz, hiç kimse yapamaz.
Aynen. Ondan valla yani bir yandan alırken sevinirsin, bir yandan satarken sevinirsin. Ama bak şimdi şöyle bir şey de var. Bak bu benim arabalarda, motorda da çok başıma geldi. Yaş deneyim olarak söylüyorum. Şimdi sen cefasını çektin. Sakın kalkıp da şey yapma. Bunu ben artık satayım, patlar. Sen bunu sefasını sür yani. Yani bunu hemen kalkıp da satılığa çıkarma. Anlatabildim mi? Ne yönde de çünkü cefasını sen çektin. Şimdi adam alır 5 sene 10 sene sorunsuz biner der. Allah razı olsun. Benim bir kez bir BMW'de başıma gelmişti o. Ulan ne para harcadım, tamam mı? Bir tane Cabrio E36 BMW'm vardı. Hayvan gibi para harcadım bu arabaya. En son öyle bir aşamaya geldim ki bıktım, sattım, tamam mı arabayı? Sattığım adam 3 sene sonra 4 sene sonra karşılaştık dedi. Abi Allah razı olsun, tık demedi araba dedi ya. Bütün şeyi ben çektim, anladın mı? Onlar hani en azından bu kadar emek harcandı, bu kadar şey yaptı. Biraz en azından bir yıl diyeyim yani sana. Kendine bir süre tanı.
Aynen öyle.
Bir sene şöyle bir bin keyfini çıkar.
Çok emek.
Hiç olmazsa biner ara binmedim de deme yani. Anlatabildim mi?
Kesinlikle.
Olay budur.
Aynen öyle.
Evet Kerem, kazasız belasız sürüşler diliyorum abicim sana.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere, saygılar.